Merhaba arkadaşlar. İkra'yı bugün mutfakta kendi kendine oyun oynarken yakaladım. Hadi bakalım sen oyna, biz de görelim neler yapıyorsun.
Çocuklar, bugün size em, kurabiyeyle dondurma yapacağım.
Hadi anneciğim, çok acıktık, çok acıktık. Bize kurabiye yap.
Tamam. Yapacağım şimdi. Kurabiyelerimiz hazır. Şimdi dondurma yapacağım.
Slime kurabiyeler çok lezzetli görünüyor.
İlk önce hızlı dondurma yapalım.
Anneleri nerede? Anneleri de sana yardım etsin.
Burada.
Otursun bence anneleri.
Oturamıyor ki, düşüyor geri.
O zaman oraya duvara yaslayabilirsin annelerini.
Ah! Arkadaşlar şimdi bunun içine bunu koyacağım. Minik bir şey daha. Böyle çok kocaman oldu.
Evet, yeterli o kadar.
Şey yeşilleri de yerleştireceğiz.
Kalıbın içerisine slime yerleştiriyor. Bakalım nasıl bir dondurma olacak.
Çıkartıyoruz şimdi.
Hemen ben yiyeceğim onu. Hemen benim için hazırla.
Olmadı.
Sabırsızlanıyorum.
O olmadı ki.
Bakayım neden olmamış? Bana ver bakalım.
Şöyle yapalım. Böyle olsun.
Tamam, o da öyle olsun. Evet, onu ben yiyeceğim. Nom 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 nom. Hmm, çok güzel. Ama artık havalar soğuyor. Bu son dondurmamız. Sonra hasta olabiliriz.
Evet. Şimdi şunlara yapacağım. Buna yapacağım. Buna buna. Onlar yemedi. Şimdi o yerse onların da canı çeker.
Evet, bir tane de ben yapayım. Bana da verir misin slime?
Al bakalım.
Ver bakalım.
Al biraz daha vereyim sana.
Evet, bu çok az.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Şimdi ikinci dondurmamızı da bunu yapalım.
Bakalım dondurmamız nasıl çıkacak? Bu şekilde ama son çıkmış halini merak ediyorum.
Al. Oy çok hızlı.
Şak. Şöyle don.
Evet, çok güzel çıktı slime dondurma. Bu da senin için. Hım num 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 num. Birazcık daha verelim. Num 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 num. Evet, çok lezzetli. Başka hangi kalıbımız var? Bir de ortadakini istiyorum.
Bakalım. Ben yaptım.
Bak, mor olanı. Onu da sen buna yedir. Evet, çok lezzetli.
Başka bir tane daha yapalım mı? Bu sefer, bu sefer de buna,
Evet. Bu kez de kalıbımız bu şekilde. Bakalım bundan nasıl çıkacak?
ben de buna bunu yapacağım. O yemedi.
Tamam, yap bakalım. Nasıl yapıyorsun?
Bu da onun kurabiyesi. Nim nim nim. Senin kurabiyen nim nim nim.
Evet, slime.
Nim nim nim.
Slime dondurmam hazır. Çok güzel görünüyor.
Şimdi ben bunu yapacağım.
Yemek için sabırsızlanıyorum. Hom num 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 num.
Son kal.
Çok güzel. Bu da top top olan bir dondurma. Sen de yapabilirsin İkra. Çok güzel oldu. Bunu sen alabilirsin.
Teşekkür ederim.
Motorlu Barbie'ye vermedin ama.
Aa, motorlu Barbie mi?
Evet. Motor da seni bekliyor. Hemen alıp kaçacak.
Neyi?
Dondurmayı.
Hangisini istiyor?
Senin yaptığından istiyor.
Hangisi yani?
Bakayım, çevir bakalım. Bakalım. Böyle ortaya doğru tut. Görmüyorum. Böyle kameraya yaklaştır. Hangisini seçsek acaba? Mavi olan.
Tamam. Mavi. Bu da onun kurabiyesi. Nim nim nim.
Boy boy kurabiyelerimiz var bakın.
Evet.
Her boydan kurabiye yapmış.
Ben yaptım onları da.
Evet, İkra yapmış.
Annem. Annem de beni yakaladı.
Evet, baktım ki İkra neler yapıyor mutfakta. Kurabiyeler, dondurmalar.
Evet arkadaşlar.
Bebekleri de dizmiş karşısına oyun oynuyor.
Evet.
Siz de böyle slime'la dondurma falan yapabilirsiniz kalıptan. Nom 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 nom. Çok lezzetli. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Abone olmayı, tinkine basmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Takipte kalın.
Evet.